okullarımız okullarımızda sınav yapıyoruz. Bizler optikle optikle işaretliyoruz. Cevaplarımızı cevaplarımızı opte işaret ediyoruz. Fakat fakat cevaplarımız e, cevaplarımız acele ettiğimizde yavaş yavaş. E, <laughs> Ac hızlı olduğumuzda ve acele ettiğimizde cevap verme vermemiz bizim bizim yanıtlıyor. Bunun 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 önünün bunun önüne geçmek için akıllı optik icat edeceğiz. Optik zaman ayarıyla olacak ve biz biz hızlı işaret yap hızlı yapmamıza iş. <laughs>